Bugün biz Marmaris Fotoğraf Dostları Derneği, Marmaris Kent Konseyi Kadın Meclisi ve Maryat, Marmaris Kadın ve Ressamlar ve Yazarlar Derneği'nin birlikte ortak bir etkinliği var. Biz Marfod ayağında 22 arkadaşımızdan kadın temalı bir fotoğraf sergisi hazırladık. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne özel bir sergi oldu bu. Üyelerimiz kendilerinin kadınla ilgili fotoğraflarını bizlerle paylaştılar ve şu anda görmüş olduğunuz fotoğraflar bunlarla ilgili. Aynı zamanda bugün benim annemin ölüm yıl dönümü. Ben de annemin fotoğrafıyla katıldım. Böylelikle onu da kendi aramızda davet ettim ve bizim aramızda şu anda ona inanıyorum. Katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Güzel bir katılım oldu. Umarım bugün bu güzel etkinlikle devam edecek. Bizim Marfod sergimiz bugün başlayıp 30 Nisan'a kadar devam edecek. Armutalan Kültür Merkezi 1. katta sergi Mustafa Kamil Dürüst sergi salonunda olacak.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Dünyadaki her şey kadının eseridir. Gel bir oyun kuralım, kuralları biz koyalım. Gel sen de tanışalım, sevgiyi paylaşalım. Öncelikle bilmeli, doğruyu öğrenmeli. Tıpkı bir güneş gibi hep aydınlık vermeli. Şimdi al bu kalbimi, ver elini, elini, ver elini, elini.
Sevgimiz sevgimiz. Dünyayı birlikte kuralım. Her bir taşını birlikte yapalım.
Tütün hasadından çekilmiş fotoğraf.
Eskiden buraları şey dizerlermiş.
Ya şeyde yani Ulan da varmış.
Benim en çok hoşuma giden yer gün batımında Hisarı.
Hisarı. Güzel bir ortam çalışması. Bize çok güzel fotoğraflar var.
Tabii şimdi.